Yorumu güzel.
Tokatlı.
Tokatlı, her şeyden önemlisi Tokatlı olması güzel.
Bugün üç tane tokat böyle güzel türküler okuyacağız inşallah.
<laughs> Evet.
O zaman hiç zaman kaybetmeden
İnşallah. Konumuzu alalım. Evet, o güzel alkışlarınızda sevgili Seyhan Güler.
diyoruz.
Saçlarının teline gelin oy gelin oy, kurban olam diline gelin oy gelin oy. Ben de kemer olayım gelin oy gelin oy, senin ince beline gelin oy gelin oy. Ben de kemer olayım gelin oy gelin oy, senin ince beline gelin oy gelin oy. Yanağında alına gelin oy gelin oy, dudağında balına gelin oy gelin oy. Besni kurban olsun gelin oy gelin oy, senin selvi boyuna gelin oy gelin oy. Antep kurban olsun gelin oy gelin oy, senin güzel boyuna gelin oy gelin oy. Saçlarını tarama gelin oy gelin oy, yal yazmanı bağlama gelin oy gelin oy. Zaten bende yara çok gelin oy gelin oy, bir yara da sen açma gelin oy gelin oy. Zaten bende yara çok gelin oy gelin oy, bir yara da sen açma gelin oy gelin oy.
Yanağında alına gelin oy gelin oy, dudağında balına gelin oy gelin oy. Besni kurban olsun gelin oy gelin oy, senin güzel boyuna gelin oy gelin oy. Antep kurban olsun gelin oy gelin oy, senin güzel boyuna gelin oy gelin oy. Aman gelin olmuş da gurbetten gelmiş. Amanın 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 aman. Her Antep böyle güzel görmemiş, besni görmemiş. Le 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 le. Aman yaram çok derindedir derler bilmemiş. Amanın aman ben öldüm tamam oy oy oy. Besni kurban olsun gelin oy gelin oy, senin selvi boyuna gelin oy gelin oy. Antep kurban olsun gelin oy gelin oy, senin güzel boyuna gelin oy gelin oy. Teşekkürler ediyorum. Ben böyle bu tarafa doğru geliyorum ama öncelikle ekranları başlarında bizleri izleyen çok değerli Ekin T V izleyenlerine ve salonumuzu dolduran çok kıymetli izleyenlerimize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı sunmak istiyorum.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada programınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Türkülerin Sultanı Seyhan Güler.
Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
Şöyle tekrardan hoş geldin diyoruz.
Hoş geldin Seyhancığım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Sizleri gördüm. Daha daha iyiyim.
Hoş geldin, sefalar getirdin, onur ettin bizi.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu ne kadar güzel bir türkü Gelin Oy, çok eski bir türkü değil mi?
Ee, biraz e, evet, Adıyaman ve Besni yöresinde e, anonim değil, e, sevgili Besneli kardeşim Burhan Onur'a ait ama yıllardır e, Adıyaman'da okunan bir türkü.
Anonim, anonim zannedersem.
Sevgili kardeşime de buradan sevgiler, saygılar.
Ay çok güzel. Sen de çok güzel yorumlamışsın, ağzına yüreğine sağlık canım.
Teşekkür ediyorum. Arada okuduğum Baran sözleri de sevgili eşim Gökhan Güler'e ait. Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Öyle mi? Gökhan'ın valla bestekarlık yönünü bilmiyorduk.
Ya,
Bu akşam onu da öğrendik
Gökhan,
İkinci albümden bu yana birlikte yapmaya çalışıyoruz.
gerçekten. Maşallah artık e, üçüncü albümde Gökhan Bey'den bir eser de biz istiyoruz yani.
felaket bir insan vallahi. Aramızda.
Teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık.
Evet, ona da hoş geldin diyoruz.
O zaman şöyle iki üç tane mesaj okuyalım. Sen o güzel bir canlı türkü okuyorsun. Ondan sonra güzel bir kampanyamız var. Güzel bir e, bilgilendirme yapacağız. Merhabalar, programımızı büyük bir zevkle seyrediyoruz. Biz piyanist Fuat'ın abileri Cevdet ve Murat, hepinize başarılar demiş. Teşekkür ediyoruz. Aşık Şenlikleri gençleri olarak Alparslan Aydın, Uğur Çiftçi, Sait Çiftçi, Uğur Demirkaya, Hasan Dönmez, Kadir Kanbir, Sercan Demirkaya, Fatih Şafak, Tarkan Karacay, Fikret Karadeniz, Cevdet Yılmaz, Atakan Yılmaz, Belediye Başkanı Yakup Azizoğlu demiş. Çok teşekkür ediyorum. Cevdet Yılmaz sanatçı abim, dostum. Selam olsun. Evet, hayırlı akşamlar güzel dostlara selam ve sevgiler. Gönül dolusu başarılar dilerim. Söz yazarı, bestekar Murat Şahin. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun değerli dostlar. Bu akşam bolca mesaj bekliyoruz sizden.
Mesajlarımızı okuyacağız.
Bir kez daha hatırlatın, hatırlatalım mı mesajlarımızı?
Ekin yazıyoruz önce.
yirmi üç elli üç.
Bir boşluk bırakıyoruz tabii önce.
Boşluk bırakıyoruz. Öğreneceğim daha, yeni yeni başladım ben.
Sonra mesaj yazıp yirmi üç elli üçe gönderiyorsunuz.
Tabii. <laughs>
Bizler de okuyoruz.
O zaman ben bir canlı türkü okuyayım.
Se evet.
Arkasından Üzeyir Bey'i alalım buraya.